Ah, bu kimin kitabı?
Ö- Özdemir Asaf.
Ah, hiç duymamıştım. Ne tür yazıyor? Cinayet romanı falan mı? Ah aşkım, bak aklıma ne geldi. Eğer çok satan bir yazarsa senin için okula imza gününe çağırayım ha?
Ee, aşkım. Özdemir Asaf hayatta değil maalesef.
Ya.
Ayrıca kendisi şairdir. Bu da en sevdiğim şiir kitaplarından biridir.
<laughs> Aşkım, aşkım, aşkım dört satır var burada, diğer tarafı boş. <laughs> Aşkım kimse duymasın, seni kazıklamışlar.
Kiminin bir sayfada anlatabildiğini bir satırda anlatabilmek olsa olsa şairin yeteneğini gösterir aşkım. Bak mesela <laughs> en sevdiğim şiirlerinden biri. Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim.
Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep, hep yeniden başlamak isterim.
Demek siz de Özdemir Asaf hayranısınız Selena Hanım.
Hı hı. Benim için çok ayrı bir yeri vardır.
Ne güzel.
<coughs> Selena Hanım, e, işiniz bittiyse gidebilirsiniz. Hani burnunuzu sokmak istemediğiniz başka bir şey varsa yani. Ha?
İyi günler.
İyi günler.
Aşkım.
Hmm.